otuz Aralık beş Ocak gündüz esmaları ile sizlerle birlikteyiz. Yılın hem son haftası iki bin yirmi dördün hem de iki bin yirmi beşin ilk haftası. Enerjisi yüksek, bazen iyi bazen kötü anlamda patlamalara sebebiyet verebilir. Lütfen dikkatli olalım. Alıştınız artık gece esmalarında çok ayrıntılı bilgi verirken özellikle gündüz esmalarını kısa tutuyoruz. Pazartesi günü esması ile başlıyoruz dostlar. Ya Bari iki yüz on dört ebced değeri, yıldızımız Güneş, günü pazar. Yarattığı her varlığı en uygun biçimde yaratan, her işte başarılı olmak, sıkıntılardan kurtulmak için. Özellikle fiziksel olarak da pankreas, şeker ve böbrekler için oldukça faydalı esmalardan, şifa dolu esmalardan birisidir. Gökyüzü bizi birçok konuya zorlayacağı için bu esmayı pazartesine uygun gördük. Yeni başlangıçlarınızda, geçmiş yaşanmışlıklarınızda size hayırlı uğurlu olsun diyelim. Eğer gökyüzüne uymaz, biz değişip dönüşmezsek bizi zorlayacağı zor günlerin bizi beklediği günlere geliyoruz. Bu konulara lütfen dikkat çekmek istiyorum. Salı günü esması ile devam ediyoruz. Esmamız Ya Cebbar. sekiz yüz yirmi dört ebced değeri, yıldızımız Mars ve günü Salı. Emrine karşın konulamayan, kırıkları onaran ve saran, isteğin yerine gelmesi, insanlar ve cinlerden korunmak için yine guatr, atardamar ve omurga ile ilgili rahatsızlıkları olan dostlar okuyabilirler. Şifanın süresini kısaltacaktır, emin olabilirsiniz. Dedik ya, siz değişip dönüşmezseniz gökyüzü sizi zorlayacak. Geçmiş şifalanmalarınızı yapmazsanız, özellikle geçmiş yaralarınızı kapatmazsanız, bunları sürdürmeye devam ederseniz gökyüzü sizi yine zorlayacak sevgili dostlar. Çarşamba günü esması ile devam ediyoruz. Esmanız Ya Halık, yedi yüz otuz bir ebced değeri, yıldızınız Güneş, gününüz Pazar. Yarattığı her varlığın önce kaderini belirleyip sonra yaratan, işlerde üzüntü ve sıkıntılardan kurtulmak, başarılı olmak, rahim rahatsızlıkları için de fiziksel olarak çok büyük faydaları vardır. Yoktan var eden demektir, korumadır. iki bin yirmi beş hedefleriniz için gökyüzü de hazır bizi zorluyorken ciddi kararlar almak, bu kararları yeni bir hayatı yaratmak için harekete geçirmek istediğimiz bu dönemde Ya Halık esması bize yoktan birçok isteğimizi yaratabilir. Bununla ilgili çok büyük faydaları olacaktır. Ve Perşembe günü esması ile devam ediyoruz. Ya Basıt yetmiş iki ebced değeri, yıldızımız Venüs, günümüz Cuma. Açan, genişleten, yayan, rızkının genişlemesi ve bereketin artması için özellikle okunur. Ama aynı zamanda psikolojik ve ruhsal rahatsızlıklara da şifalanmalar getirir. Sevgili dostlar, yeni yılın hedefleri arasında büyümek, genişlemek, yeni kararlar, ciddi kararlar, bunlarla ilgili harekete geçmek söz konusuyken hedeflerinizi büyütebilirsiniz. Ancak öfkelerinizi tabii ki ya da sıkıntılarınızı küçültmek isteyebilirsiniz. Niyetinizi ederken doğru niyet etmek, bu genişleten ve büyüten enerjiyi doğru kullanmakta fayda olduğunu söyleyebilirim. Ve Cuma günü esması ile devam ediyoruz. Ya Kerim, Ebcedleri iki yüz yetmiş yıldızı Venüs, günü Cuma, keremi sonsuz. Zengin ve cömert olmak, her kolaylığa sahip olmak ve özellikle kadınların her zaman mutlu olmalarında önemli bir esmadır. Dişil enerji üretir. Yine özellikle bu haftalarda duygusal geçişlerimizin olacağı, bizi biraz melankoliye, biraz özellikle hüzne, biraz arabesk tavrına iten gökyüzü olaylarına şahitken enerjimizi yükseltmek, mutlu olmak için Ya Kerim esmasını okumakta büyük faydalar var. Ve cumartesi günü esması ile devam ediyoruz. Ya Hakim yetmiş sekiz ebced değeri. Ancak biz yetmiş sekiz çarpı yetmiş sekiz altı bin seksen dört adet okumayı etkisinin çoğalarak devam edeceğini bildiğimiz için öneriyoruz. Yıldızımız Venüs, günümüz Cuma. Bütün emirleri hikmet dolu, ilim ve hikmet sahibi olmak, uzağı görmek, hikmetli iş yapmak için, özellikle söz geçirmek için önemli bir esmadır. Dedik ya, yeni bir gelecek inşa edeceğiz. Değişeceğiz, dönüşeceğiz. Değişip dönüşmezsek büyük sıkıntılar yaşayacağız. Kabullenmezsek, sürekli itiraz edersek büyük sıkıntılar yaşayacağınızı çok net bir şekilde söyleyebilirim. Yine sevgili dostlar, bu dönem içerisinde hak, hukuk, yasal durumlar, sıkıntılar olabilir. Davalar, mahkemeler söz konusu olabilir. Tüm bunlar için de hikmetli sonuçları almak için de bu esma okunabilir. Ve pazar günü esmasıyla devam ediyoruz. Pazar günü esmamız Ya Vedud yirmi ebced değeri çarpı yirmi dört yüz adet okuyoruz. Yıldızı ay, günü de pazartesi. Sevilmeye, dostluğu kazanılmaya en layık insanların sevgisini kazanmak için.
Gece esmalarında çok ayrıntılı anlattım ama ayın geçişleriyle ilgili, ayın etkileriyle ilgili duygusal yalnızlık hissi, karamsarlık olabilir. Sevilmediğimizi hissedebiliriz. Tüm bunları artıya çevirmek için Ya Vedud esmasını okumakta yine çok büyük faydalar var. Yeni yılın önce huzur, sağlık, bolluk, bereket ve barış getirmesini, klasik olsa bile bunu dilemekten vazgeçmeyeceğim. Gökyüzüne de barış getirmesini, yeryüzüne de barış getirmesini, insanlığa da, tüm varlıklara da, gördüğümüz görmediğimiz alandaki tüm varlıklara da barış getirmesini gerçekten yürekten diliyorum. Çünkü ortalık savaş alanı, daha da kötü olacak. iki bin yirmi beşi zaten konuşacağız. Sizlerle de paylaşacağız. iki bin yirmi beşte neler olacak? Bunları hani böyle korku filminden çıkmış gibi hayretler içerisinde izleyeceğimiz şok olaylara da şahit olacağız. O yüzden önce sevgi, önce barış, önce sağlık, önce insanlık, önce herkes için empati yapabilme yeteneği diliyorum. Lütfen sağlıkla kalın, hoşça kalın.